Konya Milli Eğitim'in yapmış olduğu bir denemeden bir soru çözeceğiz bugün ve arkasından sizlerin çözmesi için güzel bir sıvı basıncı sorusu bırakacağız buraya. Soruya bakalım. Aşağıdaki görselde akıllı sulama sistemi modeli verilmiştir. Bu sistemde kullanılan tüm musluklar ve borular özdeştir. K musluğu ile domates zaten görünüyor. K musluğu domatesi, L musluğu patlıcanı, M musluğu ise biberi sulamaktadır. Görsel ve açıklamalar doğrultusunda akıllı sulama sistemi ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Sistemde sıvı basıncının sıvı derinliğine bağlı olmasından yararlanılmıştır. Sevgili öğrenciler, burada M musluğunun üstündeki sıvı seviyesi daha fazla olduğu için basınç fazladır. En çabuk hangisi sulanır dediğinde biberin sulandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü M musluğuna etki eden sıvı basıncı fazladır. Bu ifade doğrudur. Varil tam dolu iken K, L ve M muslukları aynı anda açıldığında birim zamanda tüm sebzeler eşit miktarda sulanmış olur. En fazla sulanan M'dir. Sonra L, sonra K olur. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız B şıkkı olur sevgili çocuklar. C şıkkında sistemin çalışma prensibi dikkate alındığında en az su verilen bitkinin domates olduğu görülür. Çünkü K musluğunun üzerinde çok az miktar sıvı var. En az suyu domates alır. Doğrudur. Varilin yüksekliği değiştirilmeden çapı arttırılır. Yani varilin şekli değiştirilirse, su seviyesi aynı tutulursa suların damlama hızlarında herhangi bir değişiklik olmaz. Kesinlikle doğrudur. Çünkü sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna ve sıvının derinliğine bağlıdır. Kapta yapacağınız bir şekil değişikliği sıvı basıncını etkilemez ama kapta yapacağınız değişiklik sonucunda sıvı seviyesi değişseydi tabii ki yükseklik değiştiği için değişiyor derdik. Zaten bunu da burada belirtmiş. Su seviyesi aynı tutulursa demiş. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz sevgili öğrenciler. Sizlerin çözmesi için buraya bıraktığım sorumuz ise şurada şu şekilde göstereyim. İlk baştaki şeklimiz bu. Açıklamalar görünüyor. Kap tabanı S ve dört S. Görüyorsunuz sevgili çocuklar. Şu an şekil kadraja girdi. Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere sevgili çocuklar, sevgili gençler.